Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Evet arkadaşlar. Ama Brookhaven oynayacağız. Arkadaşlar, telefon olduğu için ters duruyor. Ama biz oynayacağız. Hadi. Evet. Ben onu seçtim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ben yukarıdan bir ev alacağım. Şuraya gidelim. Yukarılarda bir ev var. Satılık mıdır acaba? Oo, iki ev de satılık. Şunu alayım bari ben. Arkadaşlar, şöyle size göstereyim. Biz geri çekilelim de. Arabamız yok olmasın. Evet. Evimiz yapılıyor. Neyse, alışveriş yapmaya gidelim. Bye girl. How? Bye girl. Acaba market nerede? Markette market. Heh. Evet. Şuradan Doritos alalım. Oh, pizza. Pizza en sevdiğim. Dur, şunu şöyle yapalım.
Oo, pizza da aldım. Şimdi şuradan birkaç kola alayım. Kola alayım şuradan. Evet, kola aldım. Alışverişim bitti. Lan arabamı çalmışlar. Ben yeniden araba yaparım ki. Lan hayır, bu değil. Bu. Lütfen bekleyin. Heh. Şimdi. Ya Allah arkadaşlar. Şunu. Heh. Gideyim hakken la la lay lay. Lak lay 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 lay. Şimdi garajı açalım. Arkadaşlar arabadan inmem lazım. Heh, böyle sonunda açıldı. Gidelim şuraya. Bin. Ne? Çok uykum var ya benim. Üst kat nerede? Şurada. Aman. Ya bu ne? Evet arkadaşlar, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.